Buraya tıklayın ve Tayo'nun kanalında Titipo ile tanışın.
E, merhaba çocuklar, size bir şey göstereceğim.
Ha?
Vay canına! Göster! Göster! Çok merak ettim.
E, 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 pekala göster hadi.
Aa!
Hazır mısınız? Hayır.
E, e.
Sing Sing neyin var? Hasta mısın yoksa?
Peki iyi görünmüyorsun da. Hadi hemen Teo'ya söyleyelim.
Ha?
Ben, ben hasta değilim, iyiyim.
Ee, aa, planladığı gibi gitmedi. Pek kendinde değil gibisin.
Hmm. Evet, bir tuhaflık var.
Aa, aa, aa. Hey çocuklar, Sing Sing size bir şey söylemek istiyor. Aa.
Peki nedir o?
Hadi ikisine de iltifat et.
Ha? Ha? Ginny, bence sen güçlü ve çalışkan bir trensin.
Aa, he? Cidden güçlü olduğumu mu düşünüyorsun?
Evet, Dizel, sen çok temiz ve çok tatlısın.
He?
Sing Sing, sanırım biraz karıştırdın.
Ha? Oh, öyle demek istemedim. Ginny'ye temiz, Dizel'e güçlü diyecektim.
Aa.
Hmm, işte.